Misler gibi kokuyor. Oktay Usta'dan kahvaltılık tarif geliyor. Buyurun. Hafta sonunda mı isterseniz hafta içi mi? Güzel bir kahvaltılık tarif geliyor. İki tane soğanımız var. Ee, bir parça şöyle sucuk, bir domates, iki tane yeşil biber, iki parça da efendim burada e, çedar peyniri, kaşar peyniri de olur. Hangisi varsa. Üç yumurta, bir tatlı kaşığı tereyağı, maydanoz, tuz, karabiber, sevdiğiniz baharatlardan bolca verin içerisine. Afiyetle yenilecek böyle ekmeği batırmalık göz göz yumurtalar olacak. Lütfen takipte kalın. Soğan ve yeşil biberi piyaz olarak doğradık. Tavamızın içine zeytinyağı aldım birazcık. Tereyağını daha sonra ilerleyen dakikalarda vereceğim. Hemen şimdi soğanın çabuk yumuşaması ve lezzetlenmesi için birazcık tuz veriyorum. Ve soğanları, biberleri sırasıyla hepsini tavanın içinde soteleyeceğiz. Lezzetli bir kahvaltılığa döndüreceğim. Bol soğanlı. Hani menemenin soğanlı mı soğansızı mı var ya. Bugün bol soğanlısı olacak inşallah. Yumurta, bol soğanlı kahvaltılık. Sucuk, domates, soğan, biber hepsi güzelce sotelendi. Üç tane şöyle yuva açtım ve içine birer tane yumurtayı sevgiyle kır bakalım açım. Üzerinde çedar peyniri de olacak. Pul biber, biraz da tuz vereceğim. Yumurtanın ihtiyacı olan tuzunu da vereceğiz. Şimdi efendim şöyle çedar peynirinden kopartıyorum. Şuralara veriyorum. Erisin, ırmak gibi aksın Oktay Usta'dan kahvaltılık tarifler bütün hızıyla gelmeye devam ediyor. İstediğiniz tarifleri lütfen yorumlara yazın. Sizler için elimden geldiğince en güzelini, en iyisini hazırlamak için çaba sarf edeceğim. Üzerini kapatıyoruz. Güzelce pişiyor yumurtamız. Aç kapağını aşçım. Vay, nasıl buldunuz? Böyle sulu sulu olsun mu? Ekmek banmalık mı istersiniz? Orta pişmiş mi? Çok pişmiş mi? Sizler için efendim Oktay Usta'dan tarifler gelmeye devam edecek. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. on milyona doğru yaklaşıyoruz sizlerin desteğiyle. Hoşçakalın, sağlıklı kalın. Afiyet olsun efendim.